Günaydın.
Mahaçkale dediğinizde ben böyle bir şehir beklemiyordum aslında. Yandex burada gayet güzel çalışıyor gerçekten. Ve oralara yaklaşırken uyarı veriyor size. Böyle bir iki dakika böyle atıştırır gibi oldu. Yağmur kesildi. Giydiğimizde kaldık. Body language ile gidiyor. Çok arada böyle ender bir iki Türkçe kelime kullanıyor. Ama evrakları aldı. Gökhan'ı çağırdı yanına. Arabaya geçtiler. Ben kelimenin tam anlamıyla bir rüşvet pazarlığı döndü. Ben net bir şekilde para istedi. O sırada ben gittim yanlarına.
600 yazdı. İngilizce olarak yazmış onu. 600 ve 1000 yazdı. Şurada görülen beyaz kabloda interkomun şarjı. Arada GoPro.
Günaydın. Bugün 25 Eylül Çarşamba. Dağıstan'ın başkenti Mahaçkale'deyiz. Dün videoyu burada bitirmiştim. Yine aynı yerde bir günaydın diyeyim dedim. Ve aynı zamanda şeyi görelim. Hazar Denizi'nde gündüz gözüyle görelim dedik. Bakalım. Tam dün gece buraya geldiğimde elektrikler kesilmişti çünkü. Sahil kısmını görememiştik. Biraz rüzgarlı. Gayet güzel sosyalleşme alanları yapmışlar. İnsanlar yürüyorlar. Bisiklete binmek, çekirdek çitlemek yasakmış aynı zamanda. Bir tane de denizde askeri gemi var. Neyse ki GoPro'yu hallettim. En azından bugün itibariyle çekim yapabileceğim. Şimdi son hazırlıkları yapıp çantayı bağladım. Tulumu giyip yola çıkma zamanı. Astrahan'a doğru gidiyoruz. Bu gece muhtemelen Astrahan'da kalırız gibi. Yolda görüşmek üzere. Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Mahaçkale'den yola çıktık an itibariyle. Saat 10.05. Şöyle bir kısa bir şehirden görüntüler alalım. Güzel bir göl var ki etrafına bir yürüyüş parkurları, park gibi bir şeyler yapmışlar. Yani ne kadar tahmin ediyorsunuz dersen tabii öyle bir kıstas yok ama
Dağıstan dediğinizde, Mahaçkale dediğinizde ben böyle bir şehir beklemiyordum aslında. Son derece geniş bir alana kurulmuş. Çok canlı, insanların sokakta gezdiği, spor yaptığı, gece hayatının, yani gece hayat derken insanların dışarıda gezdiği bir yer. Akşam saat kaçtı? 11 civarında şeye indim. Hazar Denizi kenarına indiğimde insanlar spor yapıyorlardı. Ailelerle beraber geziyorlardı. Gayet güzel, canlı bir şehir. Sadece şu anda gittiğimiz ana cadde. Muhtemelen tek ana arter bu. Haritadan baktığım zaman paralel yollar yok. Yollar denize doğru diklemesine iniyor. Ara bağlantısı yok çoğunda. Dolayısıyla tek bir ana hat üzerinden gidiyorsunuz. O da dün akşam korkunç bir trafik vardı. Arabalar için öyle gerçi. İlginçtir. Dünden beri toplamda galiba 2 ya da 3 tane motosikletli gördük. Bir tane bir gezgin vardı. Triumph 1200'le gezen. Onun dışında 2 ya da 3 yerel motosikletli gördük. Motosiklet kimse kullanmıyor. Çok ilginç. Hazar Denizi ve Mahaçkale'deki liman. Gerçi şeyden baktığım zaman bu limandan bir yere bir gemi görmedim ama şimdi dün akşam yemek yediğimiz yere doğru gidiyoruz. Oradan geçip şehri terk edip kuzeye doğru çıkmaya devam edeceğiz.
Gökhan şimdi üstündeki rüzgarlık ve yağmurluğu çıkartacak. Hava gayet güzel. Yol üzerindeki ilk dinlenme tesisi de burası.
Şimdi Gökhan'a benzin için benzinliğe yanaştık. Burada da bir motel var. Burada pizzacı var. Buradaki 95 oktanın fiyatı da 63'müş. İçeriye söyleyeceğiz. İlk önce şu tam solda kasa var. Şimdi benzinciden çıkıyoruz. Çünkü benzincide benzin yokmuş.
Yoldaki hız limiti genelde 90, arada 70 oluyor. Yandex'i kullanıyorum. Yandex burada gayet güzel çalışıyor gerçekten. Hem bulunduğunuz yolun hız limitini gösteriyor, hem de sizin hızınızı gösteriyor anlık. Radarları gösteriyor, sabit olanları. Ve o radarlara yaklaşırken uyarı veriyor size. Hızınız yüksekse kırmızıyla yanıp sönüyor hız göstergesi. O yüzden Yandex'i beğendim uygulama olarak. Biraz ileride bir benzinlik daha bulduk. Buranın fiyatı da 60. 95'ten devam edeceğiz. Bakalım burada var mı? Hiç adam aldı ama adam mazot aldı. Bakalım. Valla anlaşmak isteyince her şekilde anlaşılıyor insanla. Şimdi bir benzinciye geldik, ikinciye geldik. Benzinci burası. Mazot var, 92 var, 95 yokmuş. Adamla hesap makinesi üzerinden anlaştık ya. Bir sonraki benzincinin nerede olduğunu, kaç kilometre olduğunu bir hesap makinesiyle anlaştık. Yeter ki anlaşmak iste. 18 kilometrelerde varmış başka bir benzinci. Yani en azından 95 oktan olan. Üçüncü benzinciye gelmiştik ama yol üzerinde bir 4-5 tane de kapalı vardı ya da eski ya da yapılmakta olan vardı. Bakalım burada var mı 95? Hava çok güzelken bir anda yağmura döndü. Şimdi o yüzden yağmurluk molası. Evet. Günü 15.38 yaptık. Yoldayız. Mahaçkale'den Astrahan'a giden yolun yarısını geçtik. Bu arada bir önceki videoyu şeyle kapatmıştım. Yağmur yağıyor diye yağmurlukları giyindik. Yağmurlukları giyindik. Böyle bir iki dakika böyle atıştırır gibi oldu. Yağmur kesildi. Giydiğimizde kaldık. Yaklaşık son 100 kilometredir sağ tarafımızdan şiddetli rüzgarla gidiyoruz. Baya böyle insanı aptal eden bir rüzgar var. Çöle gelmeden çöl havası yaşıyoruz aslında şu anda. Bir nevi çöl gibi bir yerdeyiz. Hazar Denizi sağımızda, oradan gelen rüzgar muhtemelen.
Dün yolda Grozny'den şeye giderken, Mahaçkale'ye giderken iki tane polis çevirmesine girdik. Türk olduğumuzu gördükleri zaman, duyduklarında böyle yüzlerindeki gülümseme vardı, güzeldi. Türk'üz dediklerinizde. Bir tanesi dün Gökhan'a şey sordu. Do you speak English diye soruyor. Gökhan little diyor. Sen diyor, yok diyor, bilmiyorum. Adamlar çok iyi. Sadece onu öğrenmiş. Do you speak English? Evet desen cevabı yok. Bu bölgeye gelecekseniz eğer, uzun bir tur yapacaksanız çok basic de olsa Rusça kelimeleri bilmek faydalı olur bence. Çünkü hiç İngilizce bilmiyorlar. Tamam, benim de İngilizcem mükemmel değil ama en azından anlaşabiliyorum. Buradakiler de hiç yok. O yüzden biraz zor oluyor. Google Translate işi çözüyor bu arada. Google Translate iş yapabilirsiniz. Tavsiyem Google Translate'i buraya gelmeden önce Türkçe ve Rusça paketlerini, dil paketlerini indirin telefonunuza. Offline olarak kullanabiliyorsunuz. Ben öyle yaptım. Şu anda offline olarak çeviri yapabiliyorum. Peki az önce ne yaşadık? <laughs> Büyük bir rüşvet skandalının ortasında kaldık. Çok güzel bir kumpas kurmuşlar burada. Yani şu anda bir yoldayız. Gördüğünüz gibi dümdüz bir yol. Görüş açısı son derece açık. Görüşe engel hiçbir şey yok. Yolda da biz bu hızla gidiyoruz. 90 civarında, 90-100'e çıkıyoruz bazen. Ama yolun akışı zaten o şekilde. Yolda giderken önümüze kamyonlar geldi. Gökhan kamyonlardan birini geçti. Arkasından ben geçtim. Öyle yavaş yavaş gidiyoruz. Biraz gittikten sonra karşı şeritten bir trafik polisi ya da polis, trafik demeyeyim de bir polis. Ben o sırada öndeydim. Camdan elini çıkartarak bana dur dedi. Ben de onu görünce durdum. Gökhan da arkamdaydı, ona dur dedi. Durduk. O ileriden U çekti. Takip edin beni dedi ve yan tarafta bir cep gibi bir yer vardı. Oraya soktu bizi. Ehliyet, ruhsat ve sürücü belgesini aldı. Dedi ki hatalı solladınız. Ama bu arada tamamen body language ile gidiyor. Çok arada böyle ender bir iki Türkçe kelime kullanıyor. Tamamen vücut diliyle olan bir diyalog bu. Hatalı solladınız dedi. Gökhan itiraz etti. Hayır dedi, sollamadık dedi. Hayır dedi, solladınız. Çıkarttı cep telefonunu. Cep telefonundan bir video açtı bize. Videoda biz şu anda yolda görmüş olduğunuz gibi kesik çizgiyle sollamaya başlıyoruz. Fakat dediğim gibi yani yoldaki görüşle ilgili bir sıkıntı yok. Kesik çizgiyle sollamaya başlıyoruz. Sollama içerisinde kamyonda geçerken kesik çizgi düz çizgiye dönüyor. Videoda tam olarak bu gözüküyor. Siz diyor hatalı sollama yaptınız dedi. Tekrar videoyu ben bu sefer başa aldım. Bak diyorum, burası kesik çizgi diyorum. Diyor ki hayır diyor, buradan diyor içeri girmen lazım dedi.
Evrakları aldı. Gökhan'ı çağırdı yanına. Arabaya geçtiler. Ben de o sırada dışarıdaydım. İçeride konuştular. İçeride gerçekten kelimenin tam anlamıyla bir rüşvet pazarlığı döndü. Kişi başına bu işin cezasına söylediği, tabii internet yok o sırada bakamıyorsun, baksan ne olacak gerçi de. 30 bin ruble para istiyormuş. Yani cezası 30 bin rubleymiş hatalı sollamanın. Türk parasıyla bugünkü kurla yaklaşık 10 bin lira. Hatalı sollamanın 10 bin lira olduğunu sanmıyorum öncelikle. Ama kontrol edecek bir imkanımız yoktu o sırada. Gökhan'dan kişi başı 20 mi istemişti Gökhan senden? Ne istedi ilk başta? Ha. Okey. Vücut diliyle Gökhan'dan net bir şekilde para istedi. O sırada ben gittim yanlarına. Translate'i açtım. Google şeyi indirmiş oldum. Translate'i açtım. Belki de yardımcı olur diye. Gökhan ön koltukta oturuyordu şeyle. Polis memuruyla beraber. Ben de arka koltukta. Ben de yandan gittim. Şoförün yan kapısından gittim. Kapıyı açtım. Translate'i açtım. Bildiğiniz orada para istedi. Yani o kadar şey net ki parayı gösteriyor. İkiniz diyor 30 bin yapıyor diyor. Şurada bir çevirme var. Şimdilik bir durduruyorum. Şok şok şok. Flash flash flash. <laughs> İnanılmaz ya. İnanılmaz gerçekten. Bir rüşveti anlatırken başka bir sahnesinin içinde kaldık. <laughs> Çok güzel ya. Az önce videoyu durdurdum. Bizi kenara çektiler. Videoyu kapattıktan sonra kenara aldılar bizi. Normal. Çünkü orası durduğumuz yer Dağıstan'ın, özellikle Dağıstan'ın sınırıydı. Dağıstan'a çıkış yapıyorduk teknik olarak, gayet normal. Kenara aldılar bizi. Ehliyet verdik, ruhsat verdik, standart üçlü evrak grubunu verdik. Dediler içeri girin. İçeri gittik bir tane memurla beraber. Yanında da bir tane Türkçe bilen bir asker var. Er, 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 er baş. Ama Türkçe derken böyle gerçekten yarım yamalak böyle çat pat bir şeyler söylüyor. İçeri girdik. Bir odaya aldılar bizi. Başka bir masada bir adam daha vardı. Direkt adam açık açık çay parası istedi. Direkt çay parası istedi bizden ya. İnanılmaz. Biz de Türkiye söyledik bu sefer. Dedik ki daha az önce verdik ya. Az önce rüşvet verdik dedik ya polise. Gülüyor. Gülüyor. Dağıta dağıta geldik gerçekten buraya kadar. Kendi aralarında Rusça bir şeyler söylediler. Yani çok bir şey de istemediler bu arada aslında diğerine <laughs> karşılaştırırsak ama 500-500 ruble istediler. 500 ruble 150 lira falan yapıyor herhalde yaklaşık. 166 lira yapıyor 3'e bölsek. Çok bir para değil ama askeri kontrol noktasında rüşvet istendi. Oradan çıktık, başka bir odaya geçtik. Orada pasaport vizenin kaydını yaptılar.
Tabii para vermedik bu arada orada. Yani paramız yok, az önce verdik deyince gönderdiler bizi. Kayıt işlemi yapıldı. Kayıt işlemi yapıldıktan sonra çıktık. Arka tarafa, yani tekrar motorların yanına gittik. Başka bir asker geldi. Elinde köpekle beraber. Eşyaları, motoru koklattı. Eşyaları koklattı. O koklatma işlemini yaptı. Ondan sonra tekrar benim top case'e bir bakmak istedi. Komple top case'in içini boşalttık. En sonunda da o da bir kayıt aldı. Köpeğin hangi araçları kokladığını kaydını alıyorlardı. <laughs> O da onu aldıktan sonra teşekkür ettik. El sıkıştık, ayrıldık. <laughs> Çok güzel hikaye ya. Çok güzel hikaye. Bir önceki rüşvet, yani gerçekten para verdiğin rüşvete dönersek de adam ilk başta bizi deport etmekle tehdit etti. Yani bu cezayı yazarım, deport ederler sizi ya da deport ederiz. Tam da anlaşılmıyor tabii. Deport ederler dedi. 60 bin, 30 bin, 30 bin diye. Arabadayken parayı söyledi, para ver diye. Gökhan 5 bin dedi. 5 bin verin dedi. Yok dedi, 5 bin olmaz. 20 bin istiyorum. Gökhan 10 bin dedi. Yok 20 bin. 15 bin dedi. Yok. 20 bini verdik mecbur. Burada ketenpere olan konu şu. Dediğim gibi bizi fotoğrafımızı, yani videomuzu çekip göndermişler. Burada birileri adamı WhatsApp hattından göndermişler. Polisin. WhatsApp hattından bize gösterdiğinde yukarıda başka araçların da çevrildiğini gördük. Gökhan sen geçtin mi bu arada? Ha, ben bekliyorum. O kamyonun arkasındayım. Sıkıntı yok değil mi? Geçiyorum. Okey. Tamam. Orada bir durdu. Yok, önümdeki kamyondan dolayı geçemedim de o durdu. Şimdi kamyon gitti, gidiyorum. Yok, durdurma, devam ediyorum. Evet. Rusya'da rüşvet vermedik demeyiz. <laughs> Size tavsiyem, Rusya'da zaten biliyorsunuz bu yaptırımlardan dolayı kartlar, yani bizim banka kartlarımızın büyük bir kısmı çalışmıyor. Hatta galiba hiçbiri çalışmıyor, emin değilim. Bankacılık sisteminden çıkarttılar çünkü bunları. Visa, Master çalışmıyor. Evet. Şu araya girelim bir. O yüzden yanımızda nakit parayla geziyoruz. Orada Ketenpere'ye geldiğimiz konu şuydu. Gökhan arabadayken rüşveti verirken tabii cüzdandaki parayı gördüler. Size tavsiyem, buraya <laughs> gelecekler. Mutlaka ve mutlaka öncelikle nakit parayla gelin. İkinci ve en önemli tavsiye de nakit paranızın hepsini tek bir yerde tutmayın. Cebinizde az bir para bulundurun ki böyle bir durumda en azından az bir parayla yırtarsınız.
Burada galiba anladığımız kadarıyla bu konu biraz yaygın. Çünkü yaklaşık 15-20 kilometrede iki kere oldu. Biraz yaygın galiba bu durum. Bakalım Astrahan'a doğru gidiyoruz. İlerideki çevirmelerde başka bir rüşvet skandalına karışır mıyız, karışmaz mıyız? Onu göreceğiz birazdan. Evet sevgili dostlar, yine aranızda bir benzin sorunuyla bir aradayız. Şimdi Gökhan'ın benzini çok azaldı. Gerçi bu sefer akıllılık yaptık hesapta. Benzin doldurmak istedik ama bidonlarımızı doldurmadı. Cezası var dedi bir çocuk. Adı İlyas'tı. Translate'ten yazış kendisiyle. 600 yazdı. İngilizce olarak yazmış onu. 600 ve 1000 yazdı. Cezası vardı ama böyle vücut dili de şeydi böyle kesinlikle olmaz gibiydi. O yüzden yedek benzin alamadık. Bakalım Gökhan'ınki şu anda Liman diye bir kasabaya gidiyoruz. Liman kasabasına 16 kilometre kaldı. Bakalım bu sefer Gökhan mı yolda kalacaktı? Dın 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 dın. Şurada görünen beyaz kabloda Intercom'un şarjı. Arada GoPro'yu şarj ediyorum. Benzin istasyonuna son 12 kilometre. Tabii Gökhan'ın motorunda şeyi görmüyoruz. Benzin ne kadar olduğunu da görmüyoruz şu anda. Bakacağız artık ne kadar olacak.
Kahramanlarımız yolda kalan bir motorcuya yardım için durdu. Çok da vaktimiz yok aslında. Yani geç kaldık ama olsun. İnsanlık ölmedi. Arka tekeri patlamış. Markaya göre mi? Boxer yazıyor ama markasını ne bilmiyorum. Arka tekeri sökmek için bayağı bir yardım ettik. Ha, Hint malıymış. Şimdi Gökhan'ı anlatıyor. <laughs> Bajajmış bu. Bajaj Boxer. <laughs> Süper bir diyalog var şu anda ya.
In İstanbul. Работает. In Istanbul, I have two Bajaj. Because evet, yes.
<laughs> Çok tatlılar ya. <laughs>
Atrav'a 8 kilometre kala küçük bir kaza. Evet, Atrav'a 8 kilometre. Atrav ne ya? Astrahan. Astrahan'a 8 kilometre kaldı. 7 kilometre kalmış. Uzun, kumlarla olan, aksiyonlu, hem rüşvet skandalının hem de uyuşturucu aramasının yapıldığı, yolda kalmışlara el uzatıldığı uzun bir günün sonunda hedefe çok az kalmıştı. Evet, Astrahan'a geldik. İlginç bir köprüden geçiyoruz. Biraz Rusçuk tarafındaki köprüye benziyor. Tuna Nehri üzerindeki Bulgar-Romen geçişi. Ama tabii orada soldaki gibi şöyle kocaman binalar yok.